Osmaniye'deyiz, Osmaniye'de. Anam! Yanıyor kız! Kömbe yanıyor. Seher vakti çaldım yarın kapısını. Aman aman vay.
Yedi davulla iki gelin bir günde geldik biz.
Osmaniye'de Kastabala Hieropolis Antik Kenti'ndeyiz. Aa, bu kömbenin her böyle noktasında Hatice Hanım'ın eli var. Harman yeri, yaş yeri, harman yeri, yaş yeri. Vay, vay, vay.
Ahuzarım toprak kale, gel otur yanıma kele.
Hani güzelin tarifi olmaz ya.
He.
Fıstık gibisin derler ya.
Vay.
İşte bu yani.
Ha. Dediğimde dik deme gel, beni de düşün beni de.
Hepsini koymayalım.
Gündüz Gece yeni bölümüyle cumartesi günü Kanal yedi'de.
Şahane Osmaniye'nin efsane kömbesi. Buyurun çıkın gelin beraber olsun. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.